iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılını e, sekizinci sınıf matematik meb kazanım testlerinin video çözümlerine sekizinci testimiz olan kareköklü ifadeler iki testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayıdır diyor. İrrasyonel sayı olanı soruyor. Karekök on altı dediğimiz sayı dışarıya ne olarak çıkacaktır? dört diye çıkacaktır. Bu bir rasyonel sayı olacaktır. Kök otuz iki dışarıya çıkamıyor. Bu bir irrasyonel sayı. Doğru cevabımız B seçeneği. Diğer seçenekleri de inceleyelim. Kök seksen bir dokuz olarak çıkar. E, rasyonel sayıdır. Kök yüz yirmi bir ise on bir diye çıkar. Bu da bir rasyonel sayıdır ama kök otuz iki kök dışına tamamıyla çıkamayan bir sayı olduğu için doğru cevabımız B seçeneği oluyor. İkinci sorumuzda diyor ki yukarıdaki sayılardan kaç tanesi rasyonel sayı değildir? Yani irrasyonel olanı soruyor. Kök on beş dışarıya çıkamadığı için bu bir irrasyonel sayı. I ile gösterelim. iki tam onda yedi yedi devreden sayı. Devreli sayıların hepsi rasyonel sayıdır. Çünkü A bölü B şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla buna Q diyelim. Rasyonel sayıdır. Eksi kök altı yüz yirmi beş demiş. Bunun dışarıya çıkmış hali nedir? Eksi altı yüz yirmi beşin karekökü yirmi beştir. Bunun cevabı eksi yirmi beştir ve eksi yirmi beş bir rasyonel sayıdır. Q'dur. Devirli ondalıklı sayı karşımızda negatif de olsa pozitif de olsa bu da bir yine rasyonel sayıdır. Çünkü A bölü B şeklinde yazılabilir. Negatif bir rasyonel sayı olacaktır. Demek ki bunlardan kaç tanesi rasyonel sayı değil, yani irrasyonel sayı? Bir tanesi. Doğru cevabımız A seçeneği. Üçüncü sorumuzda sıfır tam onda yedi devirli ondalık gösteriminin rasyonel sayı olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bunu rasyonel sayıya çevirme formülümüz neydi? Sayının tamamını yazıyoruz. sıfır yediden yedi olarak yazarız. Eksi devretmeyen kısım. Burada devretmeyen kısım sıfır bölü virgülden sonra devreden sayı kadar dokuz. Bir tane yedi devretmiş. Onun kadar dokuz et, e, yazdık. Devretmeyen sayı kadar da sıfır diyor ama virgülden sonra devretmeyen sayı olmadığı için onun yerine sıfır yazmadık. yediden sıfır çıktı. yedi bölü dokuz. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuzda devirli ondalık gösteriminin rasyonel sayı olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine çevireceğiz. Formülümüzü uyguluyoruz. Sayının tamamını yazıyoruz. iki yüz kırk dokuz eksi devretmeyen kısım. Burada devretmeyen kısım yirmi dört bakın. Bölü. Şimdi böldükten sonra paydaya virgülden sonrası için düşünüyoruz. Devreden sayı kadar dokuz. Burada bir tane sayı devretmiş. dokuz devretmiş. Onun kadar dokuz ekliyoruz. Bir tane dokuz. Devretmeyen sayı bir tane olduğu için sıfır ekledik. Paydamız doksan oldu. Şimdi şu çıkartma işlemini yapalım. dokuzdan dört çıkarttık. beş. dörtten iki çıktı. iki. Burası iki. iki yüz yirmi beş bölü doksan. Bu sayı e, sadeleşebilen bir sayı. Sadeleştirip o şekilde yazacağız. beş, iki daha yedi, iki daha dokuz. dokuza bölünebilen bir sayı. Bu da dokuza bölünebiliyor. İlk önce dokuza bölelim.
iki yüz yirmi beşi dokuza bölersek e, ne yapar? yirmi beş yapar. Bölü doksanı dokuza bölersek o da on yapar. Burada tekrar sadeleşiyor. beşe bölebiliriz her ikisinde. yirmi beşi beşe böldük. beş bölü onu beşe böldüm iki. beş bölü ikiymiş. Doğru cevabımız A seçeneği. beşinci soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Her tam sayı bir gerçek sayıdır demiş. Gerçek sayı yani reel sayı. Her tam sayı, bütün sayılar gerçek sayıdır. Dolayısıyla bu doğru. Doğru cevabımız A seçeneği oldu. Ancak diğer seçeneklerin yanlış olduğunu görelim. Her irrasyonel sayı bir rasyonel sayıdır demiş. Böyle bir şey mümkün değil. Eğer bir sayı irrasyonelse rasyonel değildir. Rasyonel sayı ise irrasyonel sayı değildir diyoruz. Bu yanlış. Her gerçek sayı bir rasyonel sayıdır demiş. Gerçek sayılar irrasyonel sayıları da içerdiği için örneğin kök üç dediğimiz sayı bir gerçek sayıdır ancak kök üç bir rasyonel sayı değildir. O yüzden hepsi değil, yanlış. Her tam sayı bir doğal sayıdır demiş. Her tam sayı bir doğal sayı olmayabilir. Örneğin eksi üçe baktığımız zaman eksi üç bir tam sayıdır ama doğal sayı değildir. Bu da yanlış. Her doğal sayı bir tam sayıdır deseydi doğru olurdu. Altıncı sorumuzda kök a sayısı bir rasyonel sayı olduğuna göre a sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Bakalım kök bir. A yerine bir yazdığımız zaman kök bir. Kök bir dediğimiz ifade bir şeklinde dışarıya çıkar ve bu ne olur? Rasyonel sayı olur. Bu oluyor. Kök dokuza bakalım. Kök dokuz dediğimiz sayı üç şeklinde dışarıya çıkar. Yine üç bir rasyonel sayıdır. Kök yetmiş iki dışarıya çıkamayacağı için bu bir irrasyonel sayı. Rasyonel sayı değil. Kök yüz kırk dört ise on iki şeklinde çıktığı için bu da rasyonel. Demek ki yetmiş ikiyi yazamıyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet, diğer sorumuzdayız. sıfır virgül sıfır x x devrediyor. Eşittir bir bölü on beş olduğuna göre x kaçtır demiş. Burada formülümüzü uygulayalım. Sayının tamamını yazıyor idik. sıfır sıfır x şeklinde. O da x yazılır. Eksi devretmeyen kısım sıfır sıfırdan sıfır bölü. Şimdi virgülden sonra devreden sayı kadar dokuz. X devretmiş. Bir tane sayı devretti. Onun kadar dokuz yazdık. Devretmeyen sayı kadar sıfır. Devretmeyen sayı bir tane sıfır olduğu için onun yerine de sıfır yazdık. X'ten sıfır çıktık. X bölü doksan eşittir bir bölü on beşe eşitmiş bu. Şimdi şunun e, paydasını e, doksana genişletirsem sanırım eşitlemiş olacağım. Kaçla çarparsak doksan olur? altı ile çarparsak doksan olur. Burayı da altı ile genişletiyorum. altı kere bir altı bölü doksan oldu. Paydalar eşit olduğuna göre demek ki x'in değeri de altıya eşitmiş. X altı olacak. Doğru cevabımız D seçeneği.
Evet, sekizinci sorumuzdayız. A ve B sıfırdan farklı birer rakam olduğuna göre demiş. sıfır virgül A B B devreden sayısı ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Hemen çevirelim. Sayının tamamını yazıyorduk. sıfır A B, o da A B olur. Eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım sıfır A'dan A şeklinde yazarız. Bölüm. Virgülden sonra devreden sayı kadar dokuz. B kadar dokuz yazdık. Devretmeyen sayı kadar sıfır olduğu için A'nın yerine de sıfır yazdık. A B eksi A bölü doksan oluyor. Doğru cevabımız D seçeneği. dokuzuncu sorumuzda diyor ki sayılardan kaç tanesi rasyonel sayıdır diyor. Kök yirmi beş, beş şeklinde dışarıya çıktığı için beş bölü iki rasyoneldir. Bu rasyonel bir sayı. Eksi karekök yüz yirmi bir demiş. yüz yirmi bir dışarıya on bir diye çıktığı için bu eksi on bir yapar. Eksi on bir bir rasyonel sayıdır. Eksi pi demiş. Pi dediğimiz sayı irrasyonel sayı olduğu için eksi pi de irras-, negatif bir irrasyonel sayı olmuş oluyor. Dolayısıyla bu değil. Rasyonel değil. Devirli ondalıklı sayıların tamamı a bölü b şeklinde yazılabildiği için rasyoneldir. Çevirmemize gerek yok. üç kök üç diyor. Kök üç sayısı dışarıya çıkamayan bir sayı olduğu için üç kök üç de yine nedir? İrrasyonel bir sayıdır. Kök sekiz dışarıya tam olarak çıkamadığı için irrasyonel bir sayıdır. Rasyonel değildir. Bu da gitti. Bu ise a bölü b şeklinde yazılabilen negatif bir rasyonel sayı. Dolayısıyla bu da var. Kaç tanesi oldu? bir, iki, üç, dört tanesi rasyonel sayı. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor. onuncu sorumuzdayız. Kök otuz sekiz eksi x sayısı bir rasyonel sayı olduğuna göre x yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılamaz diyor. Bakalım. otuz sekiz A şıkkını deneyeceğiz. Eksi demiş, x'i yazacağız. X dediği sayı negatif. Eksi on bir yazdığı için kökün içinde işlemimizi yapalım. Eksi eksi ne oldu? Artıya dönüştü. Bu da karekök otuz sekiz, on bir daha oldu. kırk dokuz oldu. Bu da yedi şeklinde dışarıya çıktığı için bu bir rasyonel sayı. X yerine eksi on bir yazabiliyoruz. Bu gitti. on sekiz deneyelim. beş seçeneği. otuz sekiz eksi on sekiz. otuz sekizden on sekiz çıkartırsak yirmi. yirmi ise dışarıya çıkamayan bir sayı olduğu için bu bir irrasyonel sayı. on sekiz yazamayız x yerine. Diğer seçenekleri de yine deneyelim. Kök yirmi dokuz diyor. otuz sekiz eksi yirmi dokuz. yirmi, x yerine yirmi dokuz yazdık kök içinde. otuz sekizden yirmi dokuzu çıkarttık. Ne yapar bu? dokuz yapar. dokuz ise üç şeklinde dışarıya çıktığı için bu bir rasyonel sayı oluyor. Bu da oldu. otuz sekizi deneyelim. Kök otuz sekiz eksi otuz sekiz. otuz sekizden otuz sekiz çıkarttık sıfır. Kök sıfır ise sıfır olduğu için bu da yine rasyonel oluyor. Bu da gitti. Cevabımızın B olduğunu netleştirmiş olduk.
on birinci sorumuzdayız. A B C üç basamaklı bir doğal sayıdır diyor. Kök A B C bir rasyonel sayı olduğuna göre A artı B artı C aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Olabiliri soruyor bize. üç basamaklı neyi düşüneceğiz? Tam kare sayıları düşüneceğiz. Çünkü bu sayı rasyonel olabilmesi için kök dışına çıkabilecek tam kare sayı ama üç basamaklı. Onun karesi yüz. Şuna baktığımız zaman bunun rakamları toplamı bir yapar. Şıklarda yok. üç basamaklı on birin karesi yüz yirmi bir. Toplamına bakalım. bir artı iki artı bir. dört yapar. Şıklarda yok. Denemeye devam edeceğiz. on ikinin karesi yüz kırk dört. yüz kırk dördün rakamları toplamına bakalım. bir, dört, dört, sekiz, bir daha dokuz. dokuz var mı? Yok. Devam ediyoruz. on üçün karesi yüz altmış dokuz. bir artı altı artı dokuz. dokuz bir daha on, altı daha on altı. Şıklarımızda var. Evet. Bu olabiliyor. Doğru cevabımız C seçeneği. on ikinci sorumuza bakıyoruz. Kök dokuz A B bir irrasyonel sayı olacak şekilde kaç tane dokuz A B üç basamaklı sayısı yazılabilir diyor. Eğer bu sayı irrasyonel sayıysa başında dokuz olacak şekilde üç basamaklı bu şekilde sayılardan tam kare olanları ilk önce düşünelim. Çünkü tam kare sayısı tespit edilebilir. Tam kare, bunların hepsinden tam kare olanları çıkar sayısını çıkarttığımız zaman tam kare olmayanları buluruz. Ve dolayısıyla bu sayıda kaç tane irrasyonel olduğunu buluruz. Başı dokuz olacak şekilde ne vardır? sıfır sıfır vardır. dokuz yüz vardır. otuzun karesidir bu, unutmayalım. Bu nedir? Rasyoneldir. Birinci sayımızı tespit ettik. İkinci sayımız otuzun karesi dedik. otuz birin karesine bakalım. otuz bir ile otuz biri çarpalım. bir, üç, üç, dokuz. bir, altı, dokuz. dokuz yüz altmış bir şeklinde yazılabilirmiş. Bu şekilde. Dolayısıyla burada e, dokuz yüz altmış bir de tam kare bir sayı olduğu için bir tane daha sayımızı tespit ettik burada. Sırada ne var? otuz iki var. otuz ikinin karesine bakalım. iki kere iki dört, iki kere üç altı, altı, dokuz. Toplayalım. dört, altı, altı, on iki. Bakın elde var bir. Buna verdiğimiz zaman bu sayı ne yaptı? dört basamaklı bir sayı yaptı ama bu üç basamaklı olacak diyor. Başka da yok. Demek ki bu şekilde yazılabilecek kaç tane sayımız var? iki tane sayımız var. Peki dokuz yüzden başlayacağız. dokuz yüzden dokuz yüz doksan dokuza kadar kaç tane sayı olduğunu tespit edelim. dokuz yüz doksan dokuzdan dokuz yüzü çıkarttık. doksan dokuz artı birimizi ekledik. yüz tane sayı var diyor burada. dokuz yüz ve dokuz yüz doksan dokuz dahil. yüz tane toplam sayıdan iki tanesi sadece ne olmuş oluyor? iki tanesi rasyonel olmuş oluyor. Geriye kalan doksan sekiz tanesi ise irrasyonel olacak diyoruz. Doğru cevabımız da C seçeneği oluyor.